Rabbimizin affına nail olabilmek için Rabbimizin bize sunduğu fırsat mevsimindeyiz. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh diyor ki bize gelen rivayette Allah 5 gecede duaları asla reddetmezmiş. Birincisi Ramazan bayramı gecesi, ikincisi Kurban bayramı gecesi, üçüncüsü Berat gecesi, dördüncüsü Cuma gecesi, beşincisi Recep-i Şerif'in ilk gecesi. Bazen yaratılış gayemizi unutuyor, dünyaya dalıyoruz. Allahü Teala bu mübarek gün ve gecelerde bizleri uyarıyor. Kulum bana dön. Düşmüş olabilirsin. Kalk yeter ki kalkmasını bil, seni affedeceğim. İşte bu geceleri böyle görmek lazım. Bir fırsat olarak değerlendirmek lazım. Şunu peşinen söyleyeyim. O gece güzel ibadet edelim, namazlar kılalım, tövbe istiğfar edelim ama ertesi gün normal yaşantımıza devam edelim. Böyle bir mantık yok İslam'da. Bu gece toparlanmamıza ve o düzgün halimizin devamına vesile olmalıdır değerli kardeşlerim. Peki o gece ne yapalım? Değerli kardeşlerim, Perşembe gününü oruçlu olmanın gayretinde olalım. Perşembe günü oruç tutmak zaten sünnettir. Hem de 3 ayların öncesidir ama o sünnetten dolayı Perşembe günü mutlaka oruç tutalım. Yatsı namazına mutlaka bir camiye gidelim, sohbet meclisinde bulunalım inşallah. Yatsı namazını camide cemaatle kılmaları erkeklerin çok çok önemlidir. Daha sonra biraz kaza namazı kılarız, Kur'an-ı Kerim okuruz, zikir yaparız, salavatlar yaparız, tövbe istiğfarlar yaparız.